Yapıldı. Güzel ülkemizin keşfedilmemiş bir cennet beldesi.
Ben başkan olarak ben seni desteklerim.
Kızım, seni benden daha çok seven, sen yumuşak yumuşak başla, tatlı tatlı anlat.
Şüphesiz Hızır Efendimiz her şeyin en güzelini, en doğrusunu gösterir. Müminler ve inananlar hiç şüphe etmesin ki Hızır Efendimizin gösterdiği yol cennet yoludur.
Ey Adem! Seni bağışladım.
Sakın sattık demeyelim, aklımıza yattı diyelim.
Aklınıza yatıyor diyelim abi.
Dedemin yüzünü açıp bakalım mı lan? Açalım. Hayır. Hayır. Kabir 52 gecesi okunur. Bu kadar.
Hızır Efendi horlamaz.
Git lan buradan. Mermi ne biçim olmuş biliyor musun?
Hadi durdum. Durdum. İkindiye nah yetiştirirsiniz bu mezarı.
Hayır gidecek buradan. Tamam anam, senden uğraşacağım ama lokumu yerim. Anne, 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 anne.
Muhammed İslam'ı Nebi Muhammed'in. Ha kızım.